Seher komşulardan şüpheleniyorken annesi komşulardan şüphelenmemiş o zaman.
Evet.
Yani Seher aksine anne içimizden iki taraftan da biri olmasın diye temenni etmiş. Ama demek ki komşulardan şeyse insan ya da Seher bunu annesine de söylüyor olabilir. Yani ne bileyim Recep'ten ondan bundan şüphelendiyse insan söyler yani.
Tamam da Recep'le ne alıp veremediği varmış ki bunların? Kavgaları var mıymış?
Yani,
Bir anda ondan şüphelendi.
yani Recep'le Seher'in mi bir kavgası var?
Ha, var mı acaba diyorum. Kavgaları var mı?
Hayır.
Yok.
Yani hiç tanımıyoruz yani doğru düzgün diyalogumuz bile yok diyorlar Seher'le. Zaman zaman Burak'la karşılaşmışlar.
Otopark kavgasından bahsediyorum.
Otopark diyor.
Kayınlarla Recep'in.
O da kayınınla, Recep'le diye bir şey denilmedi ki hiç.
İnternetten atışmaları.
Ama Seher'in eniştesi de diyor ki Veysel daha önce de otopark kavgası orada çok oldu. Fakat kimse hayatını kaybetmedi.
Yani çok, aynen öyle.
Kimse hayatını kaybetmedi diyor. Şimdi Seher'in tatil fotoğraflarını merak ediyor musunuz? Seher orada bence yani tabii ki tatil yapabilir. Tabii ki herkes özgürdür. Yani e, sonuçta kocasının kendisini aldattığını öğrenmiş. Artık şeyi araştırmaktan da vazgeçmiş olabilir. Ama Seher bence orada özellikle de manidar bazı müzikler de koymuş. E, herkese mesajlar veriyor. Gelsin ekranlara. Görüntülere bakmak istemiyorsun.
Yüzünü bile görmek istemiyor.
Değişmiş mi Seher?
Çok.
Nasıl değişmiş?
Yani açılmış, saçılmış böyle değildi. Hiç.
Tatilde şey yani tatil.
Açılabilir. Herkesin kendi özel hayatı.
Özgür iradesi.
Ona ben bir şey diyemem ama Allah'a havale ettim. Kurban olduğum Allah görüp dur. İyiyi, kötüyü, doğruyu, yalanı hepsini görüyor.
Bir özgüven var benim gördüğüm fotoğraflarda. İnanılmaz bir özgüven var. Artık hatta Gün Yayla soy ismini kullanıyor. Burada Seher. Böyle herhalde
Değiştirsin, soyadını da değiştirsin.
değiştirdi zaten. Resmiyette şu anda nasıl oluyor bilmiyorum ama resmiyette
Değiştirdi.
Zaten ölümle evlilik birliği sona erdiği
Resmiyette de alsın.
sona eriyor, doğru.
için kendi soyadını kullanabilir.
Kullanmaya ama önce kullanmıyor zaten. Önce şey Duruna'yı kullanmaya devam ediyor. Fakat bir süre sonra inanılmaz bir özgüven var. Bu fotoğrafları da etrafındaki kişilere özellikle paylaştım. Ben yeni bir hayata başladım diyor Seher.
Başlasın.
Mesaj bu.
Mesela, tabii ki hayatı yolu açık olsun.
Yolu açık olur inşallah.
Eğer gerçekten katili bilmiyorsa, bilmiyorsa, işin içinde değilse gerçekten yolu açık olsun yani. Abdurrahman, sen ne dersin Seher'in görüntüsüyle ilgili?
Yolu açık olur.
Hiçbir şey demeyeceğim.
Neden?
Ne diyeyim abi?
Antalya'da tatile gitmiş. Çok da mutlu görünüyor. Bence mutlu orada Seher. Yani ben Seher'in mutlu olmasını isterim. Allah Allah mutlu etsin. Çok mutlu. Antalya'da ablasıyla beraber tatile gitmiş.
Araba var. Eşya satıldı, para da var.
O para çok mühim bir para değil.
Olsun.
İşte ama tabii fazla para değil Antalya'da.
Allah'ım büyük.
Kimin arabası var?
Kurban olduğum Allah.
Kimin arabası var? Seher'in arabası nasıl var?
Seher'in taksi aldı ya.
Minibüsü sattı, taksi aldı.
Ha, minibüsü sade o.
Kredisini de ödedim ben.
Neyin kredisi?
Üremesin diye.
Nasıl anlamadım?
<coughs> Bankadan kredi çekmiş.
Seher o minibüsü Burak öldükten sonra minibüsü satıyor. Evet.
Nasıl?
Sonra sen neyin parasını ödedin sen anlamadım.
Ya kredi şöyle
Kredi çekmiş bankadan.
Seher mi Burak mı?
Seher çekmiş.
Seher
Evet.
Çekince anne dedi, işte avukat tutulacak oldu ya bir de.
Aha.
Anne dedi ben kredi çekeceğim ama dedi borcum var dedi.
Tamam.
Benim de kolumda iki bilezik kaldıydı. Buna da kendiye. Kızım dedim kredini öde, borcun oraya üremezsin. Geri kalan mesela önceden altın verdim ya, onu vermiş zaten.
Evet.
Bunu da dedim kredini öde. Ondan sonra dedim bire ikişer milyon geri kalan avukat parasını da dedim sen öde dedim. Kredin bitsin dedim. Üreyip durmasın orada dedim.
O kredi kimin borcu? Seher'in borcu mu?
Seher çekmişmiş araba alırka üstüne.
kendini.
Ha, araba için sen...
Minibüsü satıyor, taksi alıyor ya,
He.
Evet.
üstüne ilave etmek için kredi çekmiş.
Ya o arabanın parasını da sen ödemişsin o zaman. Ödedim bir an. Destek aldın.
Ya şöyle kendisi kredi çekiyor.
Krediyi ben ödüyorum.
Annem avukat parasını e, gönderiyor ona. Ondan sonra diyor, e, annem
Avukata vermiyor.
Vermiyor.
demiş sen ilk önce kredini öde onunla demiş. Sonra kredin bitince ağır ağır avukatı ödersin demiş.
Ödemiş mi avukata?
Faiz olmasın diye.
Bilmiyor.
Bilmiyoruz ki.
Ya bir anlamda annenin gönderdiği parayla aslında e, kredi tamamlanıyor ve araba sahibi oluyor Seher.
Aynen.
Doğru mu anladım?
Üstüne katıyor öyle.
Kurban olduğum Allah görüp durur. Dört teker üstünde geziyor.
Anne.
Hayır hayır hayır.
Anneciğim tamam.
Dört teker üstünde geziyor.
Beddua yok.
Ben hayır bir şey demiyorum.
Beddua yok.
Allah'a havale ediyorum gene de.
Tamam. Allah'a havale et.
Allah benden daha iyi bilir.
Allah'a havale ediyoruz biz.
Ne güzel.
Allah benden daha iyi bilir.
İlahi adalet çok önemlidir ama
Aynen.
Aynen.
e, ada, bizim ada, hemen
Kul unutur da kurban olduğum Allah unutmaz.
bir hatası varsa da değil mi?
Aynen öyle.
Çok genç bir kadın.
Unutmaz.
O da hata yapabilir.
Evet.
Onun yaşadıkları da e,
Ha işte.
Allah'a havale edeceğiz.
çok zor. Hata da yapabilir. İnsanız, hepimiz insanız.
Ben Allah'a havale ettim zaten.
O cinayet anlamında söylüyor onlar da. Yani tabii yeni bir hayat kurabilir kendisine.
Kurar.
Kurabilir.
Ben ona kendine de dedim.
Kursun abla.
Kızım dedim yarın evleneceksin, gençsin dedim ama ölesiye kadar ben arkandayım dedim. Evlenip gitsen de dedim sen benim çocuğumun emanetisin dedim. Ölesiye arkandayım dedim ben ona.
Seher ne dedi sana?
Yok ben evlenmem anne, hepsi siz gibi iyi çıkmaz dedi. Kızım yarın çoğu çocuk da lazım dedim. Yarın yaşlandım. Ben dedi alırım bir evlatlık çocuk dedi. Bunları böyle dedi kendi.
Sonra Seher şimdi o anlatan Seher'le şu görüntülerdeki Seher.
Olacak zaten buraya evlenmek için yani şeye çıktı o. Kendini göstermeye çıktı.
Aa yok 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 hayır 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 öyle haksızlık etme.
Hanım olayı, bizim olayımız şey
Evlenebilir.
Hayır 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 ne alakası var?
ya, onları kapat ya, ne yok.
Evlenebilir.
Ne olur mu canım ya bak orada
Olayı başka yönlere çekme ya.
İşte.
hayır hayır biz Seher'le ilgili olarak ya onu o anlamda haksızlık ediyorsun.
Güzel Allah.
Asla öyle bir şey olamaz yani. Olur mu Ayşe Hanım ya? Niye evlenmeye çıksın? Sonuçta bir bu evlilik programı mı yani?
Evlensin. Ben evlenmesin demiyorum ki.
Cinayeti
Tabii evlenecek.
Yani konuyu odağından kaçırmamak lazım.
öfkeli öfkeli.
Konuyu dağıtma ya.
Tamam, dağıtmıyorum ben konuyu.
Yani Seher'in bir amacı olduğunu söylüyor. Buraya gelmek ama gelmekteki amacının cinayetin aydınlatılması olmadığını söylemeye çalışıyor da biraz etrafından dönüyor. O anlamda haksızlık yapıyorsun. Yani Seher buraya gelirken peki Ayşe Hanım cinayetin çözülmesini istemediği için mi geldi?
Yani annemin katılmasını niye istemiyor?
İstemedi onu, evet.
Niye istemiyor?
Şunu söyledi.
İki yıl beni niye oyaladı?
Hı.
Anne bekle. Anne ben hallediyorum. İşlerim var. Buradakileri halledeceksin anne. Ondan kaçıkacağız anne. Ben başvuracağım anne. Beni iki yıl bekletti de sonra ben öyle deyince nasıl başvuruyor, bana nasıl şey yapıyor? Ne dersen et diye şey yapıyor, mesaj atıyor.
Bize de şunu söyledi. Dedi ki Ayşe Hanım duygularını kontrol edemez. Sürekli ağlar. Dolayısıyla da işte biz onunla...
Ben evladımı yitirmişim. Tabii ki ağlayacağım.
Tabii ki ağlayacaksın, evet. Tabii ki içinde.
Ben kedeni gömmedim toprağın altına. yirmi altı yaşında çocuğumu verdim ben. yirmi altı yaşında yavrumu gömdüm ben.
Tamam anneciğim.
Gencecik. Dünyasına doyamadı ki benim yavrum.
Sıkma, tamam anne.
Ben de doyamadım.
Hep, hepsi cezasını çekecek.
Kokusunu özledim ben.
Bana güven.
Kedeni değildi benim yavrum. yirmi altı yaşında. Toprağa yakışmadı benim oğlum.
Allah'ım biliyorsun. <laughs> Görüyorsun ciğerimin yandığını, kurban oldum Allah. Annem, annem.
Sıkma bak. Dur bek.
Ayşe Hanım sürekli ağıt yakıyor evladına. Yani gerçekten şunu diyorlar ya, yani gerçekten bazı sözler e, yani boş
Her gün böyle abla.
Onu yaşayan bilir.
yere söylenmiyor. Analar ağlar, yani anne anne diğerleri yalan ağlar.
Tabii anan ağlar, anan ağlar.
Bence öyle yani. Yani Seher'in yalan
Anlatılamaz.
Sıkma tamam.
ağladığını söylemiyorum, o anlama gelmesin ama. Yani ateş düştüğü yeri yaka, yakıyor ama yani Seher bir gün anne olunca Ayşe Hanım'ın ne demek istediğini inşallah bir gün evlenecek, çocuğu olacak, yuvası olacak.
Çıkaramıyorum.
O zaman Ayşe Hanım'ın ne yaşadığını bir evlat sahibi olduktan sonra daha iyi anlayacak.
Herkes anlar.
Peki.
Ölüm şekli de ayrıca çok acı verici.
Çok aç. Çok aç. İnanılmaz aç.